الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
Biraz gönüllere dokunacak ama Efendi Hazretlerimizin edebiyle edeplenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mahmud Efendi Hazretleri medresede, daha altı yedi yaşlarında medresedeyken iki arkadaşı kavga ediyorlar. Efendi Hazretlerimiz de diyor ki niye kavga ediyorsunuz? Onlar da diyor ki tamam sen hakem olacaksın. Bir çakı bulduk. Bu çakı benim midir arkadaşımın mıdır? Efendi Hazretlerimiz de o yaşta diyor ki ne senindir ne arkadaşınındır. Çakının sahibi kimse gelin onu arayalım, çakının sahibine hediye edelim. Böyle ahlakla edeple yetişen bir Mahmud Efendi, hocasına hürmet eden, okuduğu kitaba hürmet eden bir Mahmud Efendi yedi yaşında. Bakın hocam yedi yaşında bugün gerçekten ağzı salyalı bir takım insanlar bu Allah'ın veli kullarına saldırarak belki de en büyük hatalarını yapıyorlar. yedi yaşında Mahmud Efendi Hazretleri evinden iki köy uzaklıkta hafızlık dersine gidiyor. Hocası altmış yaşlarında saçı sakalı ağarmış bir zat. Gelir gelmez Mahmud geldi mi? Diyorlar ki hocam daha gelmedi. Mahmud gelince odama gelsin. Mahmud Efendi Hazretleri yedi yaşında elinde Kur'an. Medreseye gelince diyorlar ki Mahmud hocamız seni bekliyor. Efendi Hazretlerimiz de odaya giriyor. Kapı kapanıyor. Talebelerden biri kapı aralığından izliyor olanları. altmış yaşına aşkın saçı sakalı ağarmış bir hoca efendi diz çöküyor. Mahmud Efendi Hazretlerimizin elini tutuyor. Boylar aynı oldu, diz çöktü. Oğlum Mahmud, ben senin hocanım değil mi? Evet hocam. Ben bu gece rüyamda seni semada meleklerle, yıldızlarla yarışırken gördüm. Mahmud, bu hocan, bu aciz hocan şu saçını ve sakalını Kur'an'ın önünde ağarttı. Sende zerre kadar hakkın varsa ömrünü Kur'an'a harcayan bu hocanı ahiret kardeşi olarak kabul eder misin diyor. Bir hoca efendi nasıl olur da talebesinden ahiret kardeşi olmasını ister? Nasıl yalvarabilir? Halbuki hocadır, ilim hakkı vardır ama edep o kadar büyük bir taç ki edep bir tac imiş nuru hudadan, giy ol tacı emin ol her beladan diyor ya hocam. İşte o edep tacını giymesi gerekir talebe.